Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Planet of Cubes Survivor oynayacağım. Oynuyorum da. Aslında bu bir Minecraft. Şöyle düzgünce. Arkası bozuk anla. <laughs> Pardon bir dakika. Sen oradan çekil. Evet arkadaşlar. Nerede olduğumu bilmiyorum. Bir saattir mesajlaşmalar baktım. Şöyle Planet of Cubes bir arkadaşımı tanıtacağım. Batuhan ismi. O da benim kanalıma abone oldu. Teşekkürler Batuhan. <laughs> İşte böyle mesajlaşmalar var. <laughs> Yapamıyorum. Evet, ben bir elimi kullanamadığımdan bu nasıl? Öleceğim şimdi. Haberim yok. Abla gelip sen oynasana. Ben şu an öleceğim. Görüyorsunuz değil mi?
İlgilenmiyorum.
İlgilenme, defol. Arkadaşlar ben sinirlenince aşırı sinirlenirim. Küfür edecek orana kadar gelirim yani. Tatlı olduğuma bakmayın.
Boş ver, sonra seni tokat şöyle olur.
<laughs> Evet arkadaşlar. Oyunda beni sinirlendiriyorlar. Dövesim geliyor Allah'ım. Mesaj. Arkadaşlar bu arada Allah'ın İngilizce bana her dakika her gün istek atıyor. Ne istiyorsun benden oğlum ya? Bak yine istek attı. Bak görüyor musun? Görüyor musun istek attı. Kabul etmiyorum oğlum. Bir de ikide bir aynı kişiler. Ne istiyorsun ne? Bakın şimdi size özel kutumu göstereceğim. Bekle.
Sen yapmıyorsun, sen öyle olma.
Evet arkadaşlar şimdi özel kutuma geldim. Her şeyim var mübarek.
Evet.
Bakın. Benim gizli yerim de var.
Gözüktü mü?
Hayır. Gizli yerim de var. Orada da eşyalarımı saklıyorum. YouTube, TikTok kanalıma da abone olun. Balık. Ay arkadaşlar siz benim yavrularımı tanımıyorsunuz. Babylerim. Tabii ki de tanıyorsunuz. Yeni gelen de tanıyor. Aşklarım bakın şimdi. Birini alacağım. Corro alacağım. Corro'm yerinde durur. Biliyorsunuz ki sarı benim Corro'm. Bak cokluyor ya. Oh. Yapacağım. Ne? Evet arkadaşlar. İşte oyunda ne kadar varlığım olduğunu görüyorsunuz. Ya.
Oyunda varlık ama karakter açısından çok fakirsin aslında.
Abla bir sus sen. Arkadaşlar ablamı şu an döveceğim.
O kadar beni göstermiyorsun.
Dövdüm. Yoksa şimdi fena döverdim de. Batu. Aa. Oh Batuhan arkadaşlık ne yaptım dedim sonra.
Bak.
Ya abla sus.
Batu'ya selam da dedim. Bakalım ne diyecek. Ya arkadaşlar özür diliyorum. Aa, abla gözüktü. <laughs> Gösteriyorum. Çünkü yani hangi elimle oynayayım, hangi elimle göstereyim. Benim bin tane elim yok yani. Benden her şeyi beklemeyin arkadaşlar.
Eslem bir kendine çevirsene kamerayı.
Çevirdim. Ben her şeyi beklemeyin. Aa selam dedi. Abla çık.
Çevirdin mi?
Evet çık.
Dur bekle.
Çık. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapacağım?
Selam ver.
Biliyorum. Çık. Çık abla çık. <laughs> Evet. Bu kadar mı?
Arkasına çatlatayım sana.
<laughs>
Eslem gibi sesleniyor.
Abla çık. <laughs> Gözükeceksin. Evet. Batan. Bakın bir Eslem yazmış çete.
Ben Eslem gibi.
Yorum. Elim yoruldu. Sen video çekiyor. Ah. Anlamazsın. Aa, Boray yalancıdır. Boray yalancıdır yazmış. Onu söylemek istemiş size. Evet. <laughs>
Verem olacağım verem yeter.
Arkadaşlar yakında ablamı tanıyacaksınız. Boray yalancıdır.
Yok saçmalar.
Aynen bence de. Çünkü eskiden arkadaşımdı. Bence de yalancı. Kanka. Abone ol kanalıma gör. Ay. Alp değil mi? Herhalde. Abla sen adını söylesene, elim yoruldu.
Hı?
Abla söyle.
Neyi? <clears throat> Neyi söyleyeyim? Eslem neyi söyleyeyim?
Kanalımın ismini çete.
Batuhan yazmış ki arkadaşlar, sen iyi birisin. Bana şu an hiç iyilik yapmadım ya sadece. Ne istersin yaz. Ne istersin yani, her şey var. Adı ne ya, susun artık.
Sen farklı bir yerde misin? Ha, ben farklı bir yerdeyim, pardon.
Yoruldum ya. Ay, oy. Abla söyle kanalımın ismini.
Ne kanalımız?
Kapım yok.